Noktası ve bir de M noktası var. O noktası da merkezim. Hareket yönü saatin dönme yönünün tersi. Güzel. Birinci öncülüm diyor ki K'nin öteleme hızı L'ninkine eşittir. Şimdi arkadaşım, öteleme hızı kütle merkezinin yola paralel olan hızıdır ve bütün noktaların öteleme hızı yola paralel olup eşit büyüklüktedir. Şimdi benim merkezimin öteleme hızını V olarak kabul edersem, bak K'nin de öteleme hızı V, L'nin de öteleme hızı V, M'nin de öteleme hızı aynı yön ve büyüklükte V olur. O zaman birinci öncül doğru öncüldür. İkinciye bakıyorum. L'nin yere göre hızı M'ninkinden büyüktür. Şimdi burada bu vatandaş çembersel hareket yapıyorsa noktanın o anlık hızı yarıçap vektörüne dik, yani yörüngeye teğet ve öteleme hızına eşit büyüklüktedir dış nokta için. Öyleyse bak hemen K için çiziyorum. Kendi hızı büyüklüğü V kadar, L için yörüngeye teğet yarıçap vektörüne dik büyüklüğü V kadar, M için dönme yönünde yörüngeye teğet büyüklüğü V kadar oldu. Kimi soruyorum? Yere göre hızı. Yere göre hız dışarıdan bakan gözlemcinin gördüğü bileşke hızdır. O zaman hemen yazıyorum bak, K'nin yere göre hızı. İki hız vektörü de aynı yönlü. O zaman büyüklüğü 2V oldu ve batı yönünde. Bu tarafa çizdim. L'nin yere göre hızına bakıyorum sevgili arkadaşım. Aşağı doğru V vardı. Batıya doğru V gelmişti. O zaman bunun yere göre hızının büyüklüğü V kök 2 oldu. Son olarak bir de M'nin yere göre hız büyüklüğüne bakıyorum. Biri sol, biri sağ tarafa eşit büyüklükteki hızlara sahipler. O da 0 oldu. Şimdi buna göre L'nin yere göre hızı M'den büyük mü? Biri kök 2 V, biri 0. Evet, bu da doğru cevap. Son olarak üçüncü öncül M'nin öteleme hızı K'nin yere göre hızından küçüktür. M'nin öteleme hız büyüklüğü V idi. K'nin yere göre hız büyüklüğü 2V. O zaman bu da doğru oldu. Öyleyse bu sorumun doğru cevabı 1, 2 ve 3, yani E seçeneği arkadaşım. Dünya dünya.